Evet. Geri döndüm. Geri döndüm. Evet, uzun zamandır beni bekleyen vardır. Bekleyenlerden vardır. Bir daha dönmez diyen vardır. Yani bu çok az bir kişi. Yani ya 500 ya 1500. Yani maksimum 1500. Ya 500 ya 1500. Öyle diyeyim. Bundan sonra atabildiğim kadar video atacağım. Mesela PUBG'den olsun, Brawl Stars'ından olsun, Valorant'ından olsun, Fortnite'ından olsun, özellikle Fortnite'ından ve unuttum adını. Bir tane daha oyun vardı. Heh, Call of Duty yok ya, atmam. Çok sevmiyorum çünkü. Yani onun videoları gelecek. Bu sürecimde beni destekleyen ve abone olanlara çok teşekkür ediyorum. Ve Fortnite ekranımız geliyor. Şimdi maça gireceğiz. Mağazada alınabilecek çok şey var. Yani o kadar fazla şey var ki anlatamam. Şimdi zaten maçımız başlıyor. Silahlarla ilgili konuşacağım. Neden pompalı getiremediler yeni bu Chapter 6'ya ben de bilmiyorum. Ama güzel şeyler getirdiler gibi şeye Leo'da. Cuma günleriyle ilgili artık arkadaşlar Cuma günleri videolar, yani Fortnite Cuma günleri, Perşembe günleri işte Cumartesi günleri PUBG, Pazar günü Brawl Stars diyelim, yani her şey olabilir. Yani ben kontrolcüden oynuyorum ama yakında Vision Pro almayı düşünüyorum. Yani yakında derken böyle bilmiyorum yani bu kontrolcüler bozuldu mu almayı düşünüyorum. Evet, şöyle hemen lootlayalım. Şöyle güzel bir loot alalım. Kalkan iksirimi aldım. Ben yavaşından şöyle kaçayım. Çünkü ben hiç yani çünkü sandım hem şeylerden güzel bir şey çıkmıyor ya, kasalardan.
Oha lan, bunun silahı ne? Niye silah kullanıyor? Güzel vurdu. Çok iyi vurdu ha. Şaka maka iyi vurdu. Evet, şöyle pompa aynen. Adam da var. Şöyle. Ramazan nasıl geçiyor? İnşallah iyi geçiyordur. Kaçmadı bu sefer. Şaşırttı. Burada biri mi var? Yapmış ama yakınımızda var biri. Şununkini alayım. Aa, bununki 30 mermi. Şöyle. Şöyle arabamızı alalım. Hem de ben yeni böyle ben öleyim. Yok kardeş, ben yemem bunu yani. Geliyor musun? Şurada bekleyeceğim bu arada. Ha, başka bir konudan. Mamut kurmalı diyor. Lan! Nasıl oldu? Arkadaşlar gördünüz mü? Nasıl oldu? Evet, hayalimdeki loot'u kurmaya başladım. Çok değişik bir etkinlik. Uzak mulak kıyamam mı diye. Yok. O da bize sıkmaya başladı. Aman ya. Tamam. Yapıştırdım mamutu. Sen hala üstüme mi geliyorsun?
İşte böyle geberirsin. Ama mamut diyorum. Mamut çok seviyorum. Mamut çok iyi. Mamut'tan ne? Şaheser diye. Böyle böyle. Böyle oynayacağım. İşte bu. Böyle loot mu olur? Lootuma bakın. Lootuma bakın sadece. Ben büyük ihtimalle birinci olamayabilirim. Bilmiyorum. Videolarda bazen bir şansımı tutuyor. Abi. 205 vuran pompalı mı? Oha! Oha! Onu nasıl yaptı? Çok iyiydi. Çok iyiydi. Çok iyiydi. İsterseniz ikinci maça geçelim. Evet arkadaşlar. Evet, benim atladığım çok güzel bir yer var. Hemen oraya doğduk. Evet. Bu sulak yer. Çok güzel bir yer. Düşünebileceğinizden kat kat diye. Ya böyle bu ne biçim büyük yer, vay ondan sonra dediğiniz yerler var ya. İşte buralar işte böyle buglu yerlerden bir tanesi neredeyse. Yani öyle diyebileceğim. Lan acaba burası buglu mu, nasıl bu kadar fazla diyebileceğiniz bir yerden bahsediyorum. Çok güzel bir silahımızı aldım. Ne olmadı?
Ama kaçıracağım. Abi birader şu arkamda. Bekle. Boom. Boom. Tamam. Aha. Şu an 89 kişi öldü, yani 11 kişi. İkisini ben öldürdüm. Mutlu muyum? Mutluyum. Kim mutlu olmazsın ki? Ya bu şok dalgası yani çok iyi. Bunu kullanacağım. Bakın arkadaşlar. Bununla ilgili çok iyi bir şey var. Çok çok iyi bir şey var. Öyle bir şey ki kafayı yedirtecek adama. Attım ya. Belki burada bir özel bir yer vardı. Neresi lan? Ya bu ses nereden geliyor? Allah Allah. İnşallah ölmem. <laughs> Mamut geldi tekrardan. Çok mutluyum tekrardan. Mamut'un sağlam hali geldi. Bana egzotikini verin lütfen. La bu nerede? İnşallah enteresan bir yerden çıkmaz.
Şu karga seçtim. Holografik taarruz tüfeği. Bir kere de bunu. Arkamda. O taktiği yapmış, taktiği yapmış, taktiği yapmış. Lan ananı! Lan! Ben ne yaptım? Ne yaptım? Kafayı yiyeceğim. Ya ona ben dokunmadım. Dokunmuş da olabilirim. Sinirim bozuldu. Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Çok sinir oldum. Neden sinir olduğumu size açıklayayım. Ya bir kere abi ben buraya bas, şuraya bas abi. Buraya. Bak direkt açamıyorum. Açılıyor mu şu an? Ama sinirim bozuldu yani. Ya abi ya neden yapıyorsun bunu? Neden? Moralim bozuldu arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.